İnşallah onlar da bizden mutlu olmuştur.
Peki efendim. Çok teşekkür ederiz. Lina ve Rukiye Hanım'ı görmek isteriz.
Anne, büyük sensin, sen başla.
Anneciğim, ben buraya ani bir şekilde çıktım. Buraya çıkmayı düşünmüyordum. Dün akşam birkaç saat mi diyeyim? Yok. Birkaç dakikamızı buradaki konuşmasını hazırlaması için Lina'ya ayırmıştık. Ben bir filmin içinden şöyle bir girdim çıktım. Ama benim için hayatım boyunca unutamayacağım kadar güzel bir anı olarak kalacak. Çünkü burada bu kadar değerli isimlerin, bu kadar hayran olarak izlediğimiz isimlerle bir arada film çekmek benim için gerçekten çok büyük bir şansı, çok da gurur duydum kendimle, özellikle kızımla. Ama bu kızımın galası. Burada söz hakkı bence onun olmalı <laughs> her şeyden önce.
Evet, Lina, neler söylemek istersin?
Hadi bakalım, sıra seni dinleyelim. Ama çok güzel bir film çıktı.
Maceraya giriyorsun Lina'cığım.
Evet.
Biraz bahset bakalım.
Evet.
Ya bir kere ben daha önce hiç Efes'e gitmemiştim.